Sırrı Süreyya Önder'le beraber bir yerde karşılaştık, sohbet ettik, bir de bir resim çektirmiştik. 2-3 yıl önce. Kendisine acil şifalar diliyorum. Türkiye'de arkadaşlar namuslu, vicdanlı, ahlaklı, başkalarının acılarını duyabilen, kendi acını duyuyorsan insansın. Benim işim, benim aşım, benim makamım, benim ihalem, bu başka bir şey. Sırrı Süreyya Kürt değil, ben de Kürt değilim. Benim yedi göbek Kürtçe konuşan ailemde kimse yok. Ama şimdi Elazığlı arkadaşlarım yazıyorlar. Bir tanıdıklarım var. Kürt, yani Kürtçe konuşuyor. Bu ayıp bir şey değil. Bakın Sırrı Süreyya barış için, adalet için, huzur için ben ne kadar konuşmalarını hep böyle izledim. Tanımıyorum adamı. Ama ne olur gelin şu ayrışmayı, ayrıştırmayı yapmayalım. Allah için yapmayalım. Ya kendimize zarar veriyoruz. Kendi toplumumuzu anlamıyor musunuz hala?